Where'd you find this?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı videosu ile karşınızdayım. Ee, bunu normalde Wolf Team'de falan söylüyorum kutu açılımı e, diye videoya giriş yaparken, ama bugün League of Legends'ta kutu açacağız arkadaşlar. Tam e, dört tane kutu açacağız. Bakalım. E, sekiz yüz yetmiş sekiz R P'miz var. dört tane alabiliyoruz bu e, R P fiyatına. Hem e, set alıyoruz, hem altın hem de kutu. E, bakalım arkadaşlar, dört tane açacağız. Şu ana kadar iyi bir şeyler çıkmadı. Ben çıkanları e, kozmik öze dönüştürdüm. Güzel bir şey çıkarsa onu alabilmek umuduna, yani onu alabilmek için. Bakalım şimdi. E, alalım tekrardan. yüz doksan beş R P'ye. R P'ye. E, şimdi şu setimize girelim arkadaşlar. beş kutu var. E, niye beş kutu var? E, bir tane de oyunun verdiği vardı. Bir tane de anahtar parçası olsaydı aslında kaç tane? beş tane kutu açacaktık. Ama maalesef dört tane açacağız. dokuz yüz kırk sekiz kozmik özümüz, iki yüz altmış üçte ş-, şampiyon özümüz varmış arkadaşlar. Bakalım şu dört kutudan, ee, çok güzel bir şeyler çıkabilecek mi? Ve birincisini açalım. Bu arada böyle videosu gelmek istiyorsanız, yani böyle videolar görmek istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Bu videoyu, e, çarşamba ya da perşembe günü seyredersiniz ve birinciyi açalım. Aç diyoruz. Haydi güzel bir şey çıksın. Efsanevi kostüm çıkarsa muhteşem olur. Derken abi Pantheon şampiyon kristali, yani Pantheon'um hiç yoktu sanki. Çok kötü bir başlangıç yaptık. Pantheon şampiyon kristali burada bir değişik gözüktü de. Ee, bedeli yedi yüz doksan R P, iki yüz altmış üç, neyse. Bir tane de açalım. Son üç kutu arkadaşlar. Şampiyon çıkmasın da kostüm ne çıkarsa çıksın. Şu üçünden. Tek göz Queen çıktı. Tek göz Queen. Bakalım bunun fiyatı nasıl? Ee, yedi yüz elli çok iyi değil yani. Bir tane daha açalım. Haydi bakalım son iki kutumuz. Güzel bir şey çıkarız. Çıkar uma-, umarım. Kartus, yani Kartus'um da var benim. Niye çıktı? İki tane boşu boşuna çıktı yani, enteresan. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Çok kötü oldu. Hepsi kostüm çıksa daha iyiydi. Ve Kanbeyi Vladimir çıktı. Çok güzel. Vladimir'e kostüm istiyordum. Kanbeyi Vladimir çıktı. Ve efsanevi kostüm arkadaşlar. Mağaza bedeli bin sekiz yüz yirmi R P. Muhteşem. Gerçekten bilmiyordum bu kadar pahalı olduğunu. Mağaza bedeli bin sekiz yüz yirmi R P. Direkt alacağım bunu arkadaşlar. Muhteşem. Kanbeyi Vladimir. Muhteşem oldu bu gerçekten de. Ee, bir tane daha kutu açmak isterim ama bir tane daha anahtar parçam eksik. Maalesef açamayacağız. doksan sekiz R P'miz kaldı. Ee, gerçekten efsanevi kostüm çıktı. Muhteşem. Efsanevi kostüm kristali. Ee, bakalım mağaza satışta mı?
bin sekiz yüz yirmi R P çok güzel, gerçekten de iyi çıkardık. Efsanevi diyelim şöyle. Aynen. Ee, Vladimir'imiz nerede bizim? Aynen. Kan Bey'i Vladimir arkadaşlar. Burada açıkta. Kan Bey'i Vladimir. Ee, oyun içi görünümünü falan bilmiyorum ama şu an muhteşem gözüküyor. Ee, güzel. Gerçekten çok güzel çıktı. En pahalı kostüm zaten bu. Ee, evet buymuş. Güzel oldu gerçekten. Kan Bey Vladimir çıktı. Ee, videoyu fazla uzatmayacağım. Ee, güzel bir açılım yaptık. İlk ikisi kötüydü ama yani şu şampiyonlar çıkmasa daha iyiydi benim için. Ama yine de fena değil. Ee, diğer videolarına görüşmek üzere. Yine açılım, böyle kutu açılım videoları görecektir. Onları e, bekleyene kadar hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bay bay.